Ben Burak, Ben Bubu, bahçede macera bu. Hem düşer hem kalkarız, pek şahane bahçemiz. Sen Burak, Sen Bubu, bahçede macera bu. Hem düşer hem kalkarız, pek şahane bahçemiz.
Ay, of! Ay, imdat! İmdat!
Bubu, Bubu, Bubu neredesin? Bubu, aa, baba dur dur, dur ne oldu?
Buradayım. Ah, bir
<clears throat> Dolanmışsın, bir dakika, dur bekle, dur bir saniye, bir saniye, tamam.
ay, ah, ha, ha, tamam, tamam.
Hah, tamam.
Ha.
İyi misin?
İyiyim. Sen de iyi misin?
Ben iyiyim, ben iyiyim. Nasıl dolandın ona?
Ne oldu böyle anlayamadım ben de. Ay uyandım böyle yürüyordum.
Evet.
Ee, birden dolanmış buldum kendimi.
<laughs> Pek anlayamadım.
Aa, neymiş ki bu?
Ha?
Aa, vay canına. Görüyor musun şunu?
Ne oldu?
Bu bir süper kahraman pelerini.
Hayır Bubu, o bir masa örtüsü sadece.
Hayır hayır bak şimdi. Hop, ben artık süper kahraman Bubu'yum.
Aa! <laughs> Aa, çok yakıştı Bubu.
<laughs> Dırın dırın. <laughs> Hadi sen de boş durma. Hemen şunu giy, benim yardımcım ol bakalım.
Bunu mu giyeyim?
Evet evet.
İyi peki giyiyorum.
Hadi. <laughs> Oo. Ha, çok yakıştı Burak. Wow, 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 wow.
Tada!
Biz artık süper kahramanlarız.
<laughs> Evet. E, Bubu.
Süper kahraman Bubu dersen daha çok sevinirim.
Aa, evet yani süper kahraman Bubu e, süper kahraman olduğunu nasıl anladın?
Bir kere benim büyük büyük dedem kurt süper kahramanın ta kendisiymiş.
Hı? Aa! Ne diyorsun?
Tabii tabii benim büyük dedem eskiden düşmanlarla savaşılırken atıl kurt diye çağrılınca hemen atılır bütün düşmanları yenermiş.
Aa, vay be!
Tabii hem de çok sadık, hem de çok güçlü, hem de çok hızlı koşarmış. Hatta biliyor musun?
Hı?
Bunu test etmek için bir fikrim var.
Evet! Aa, bir saniye, nasıl test edeceksin?
Önce bahçenin en hızlı koşan, lakabı tazı olan tavuğuyla yarışacağım.
Hı. Hmm. Aa, aa, ama ama Bubu, e, bunu başarabilecek miyiz?
<laughs> Hey, bana güven.
Anlaştık, süper kahraman Bubu.
Wow.
<laughs> Evet, yarışma başlıyor. Üç, iki, bir ve başla! Hadi bakalım. E, e, Bubu koşsana.
E, tavuk kardeşe öncelik verdim. Üzülmesin yazık.
E, iyi de tavuk yolu yarıladı ama.
<laughs> Öyle mi diyorsun?
Evet.
Piu! Ne haber tavukçuk?
Ha?
Ha!
Hadi Bubu, hadi Bubu, yapabilirsin. Ve, ve, ve kazanan Bubu yaşasın.
Başardım.
Evet. <laughs> Harikasın Bubu. Al bakalım. Ah, ve şampiyon süper kahraman Bubu. <laughs> Ee Bubu, süper kahraman hızını test ettikten sonra ne gibi süper kahramanlıklar planladın?
E, süper kahramanlar plan yapmaz yardımcı kahraman Burak.
Ha, öyle mi? Neden?
E, çünkü süper kahramanlar önden görülmez.
Hı? Önden görünmez mi?
Evet, kimse ne yapacaklarını önceden göremez ya. İşte o yüzden önden görülmezler.
Hmm. Ama galiba onun adı öngörülemezdi. Hı.
He, e, yo yo hayır, e, e, önden görülmez. Bazen hatta arkadan da görülmez. Çünkü çok hızlılar. Fış, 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 bak gittiler bile.
<laughs> Sen kesin süper hızlı düşünüyorsun Bubu.
<laughs> Tabii ya, beynim bile görünmez modda çalışıyor.
<laughs> Harika.
E, görünmem ama gözümden hiçbir şey kaçmaz benim.
Aa, ne gibi mesela?
Bütün yardım çağrılarını görür, duyar, koklar ve anında koşarım.
Aa evet ya, bu çok mantıklı. E, filmlerde de böyle oluyor zaten.
<laughs> E, tamam, işte gördün mü?
Aa, evet, sen bu işte gayet iyisin Bubu.
İşte, işte ilk süper kahramanlık görevimi.
Ne? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? E, İmdat sesi mi duydun? Ne oldu?
Hayır, çağrı yok ama problem var.
Aa, balon problemi.
Tabii, kim bilir hangi çocuğun elinden kaçtı.
Evet.
Balonu hemen durdurmalıyız.
Evet evet çok haklısın. Ha, gidiyorum Bubu.
Gitme, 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 gitme.
Aa.
Zaten balon kaçtı, kaçtı balon, kaçtı.
Aa. Ha. Hay Allah, nasıl kaçırdık balonu? Hı.
Tüh.
Ah. Bubu?
Heh.
Bu, bu ses ne?
Aa, ben bir ses duymadım.
Nasıl? Bak. İşte, işte. Duydun mu?
Ee, ha, biri bize force mesajı atıyor. Kısa, kısa, kısa. Uzun, uzun.
Yani Morse mu diyorsun? Bu gemicilerin kullandığı gibi.
Evet, bak. Kısa, uzun, uzun, kısa.
Hmm.
Ağaçtayım.
İmdat! Beni kurtarın!
Hmm. Aa, işte orada.
Ah!
Kedicik ağaçtan inemiyor Bubu.
Bekle kedicik, süper kahraman ikilisi Burak ve Bubu geliyor.
Evet.
E, Burak, e, tırmanmam için bana destek verir misin?
Hı. Ee, vereyim vereyim de nasıl olacak? Dur yanına geleyim o zaman.
Aa, yok yok, e, vazgeçtim.
Ah.
Ben yüksekten çok korktuğumu hatırladım.
Ee, ağaca nasıl çıkacağız? Nasıl kurtaracağız kediyi Bubu?
E, şey, belki kedicik orada mutludur Burak.
Ee, öyle mi diyorsun?
Hı hı.
Emin misin? Miau!
Aa!
Ne oldu?
Ay, galiba kafama kedi yağdı.
<laughs>
Of, galiba iyi bir süper kahraman olamadım. Oh.
Ah, Bubu.
Aa,
Aa, Bubu. Neden pelerini çıkardın?
kafama kedi düşünce biraz ara vermeye karar verdim.
Aa, bence vazgeçmemelisin.
E, dur sana yardım edeyim. Bunlar bayağı ağır görünüyor yalnız.
Yo yo ağır değiller. Teşekkür ederim. <laughs>
Aa, bunları eve mi götürüyorsun?
Hayır, bunlar yaşlı Nermin teyzenin poşetleri.
Aa, ona mı yardımcı oluyoruz?
Hı hı, evet. Bence bu gerçek bir kahramanlık.
Ha, demek ki marifet pelerinde değilmiş.
<laughs> Evet Bubu, marifet, marifet tam olarak sende.
<laughs> Oo, o zaman biz gizli kahramanlarız.
Evet. <laughs> Kesinlikle, hem de en iyileri.
<laughs> Yaşasın.
Hadi götürelim, Nermin teyzeyi bekletmeyelim.
Hı hı, tamam.
<laughs> Ben Burak.
Ben Bubu, bahçede macera bu. Hem düşer hem kalkarız, pek şahane bahçemiz. Sen Burak, sen Bubu, bahçede macera bu. Hem düşer hem kalkarız, pek şahane bahçemiz.